Merhaba değerli arkadaşlar, bir videomuzda daha sizlerle beraberiz. Bugün yine 9-14 yaş grubu sporcularımıza antrenmandan sonra güç kuvvet koordinasyon bağlamında sağlık topu ile çalıştırabileceğimiz birkaç temel hareketten bahsedeceğiz. Değerli arkadaşlar, her videomuzda söylüyoruz, videolarımıza izlenme oranları çok yüksek, görüntülenme oranları çok yüksek. Fakat abone sayısı biraz düşük kaldık. Bunun için destek vermek amacıyla kanalımızı beğenip abone olursanız çok memnun olurum. Evet arkadaşlar, ilk hareketimiz vücuttan direkt atışlar. İkinci hareketimiz yandan atışlar arkadaşlar. İlk direkt atmıştık. Şimdi yandan atıyoruz. Üçüncü hareketimiz arkadaşlar, alttan atıyoruz duvara doğru. Arkadaşlar bir sonraki hareketimiz göğüsten direkt duvara atıyoruz, geriye esneyerek. Evet arkadaşlar, bir sonraki hareketimiz sağlık topunu bütün vücutta çevirerek dikey bir şekilde yere vuruyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki hareketimiz sağlık topunu geriye doğru bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki hareketimiz bir sol kolla bir sağ kolla sağlık topunu atabildiğimiz kadar yukarıya atıyoruz. Evet arkadaşlar, son hareketimiz de bu şekilde. Arkadaşlar genel olarak bu sağlık topu çalışmalarınızı sporcunuzun güç, kuvvet ve koordinasyonunu geliştirmek açısından kullanabilirsiniz. Hepinize iyi antrenmanlar diliyorum.